Zafer Kaptan, şimdi aslında Amerika'nın tamamını gezmedin. Sen sadece New York'u, New Jersey'yi gezdin. New York'la ilgili, New Jersey'le ilgili, gezdiğin yerle ilgili düşüncen nedir?
Yani düşüncem şu, çok büyük bir ülke Amerika. Onu bir kere ya daha önce biraz araştırma da yapmıştım zaten. Burada olan senden başka arkadaşlarım da var. Onlarla da görüşüyordum. Büyük bir ülke, evet güzel. Ama şöyle bir şey oldu. Yani benim kendi şahsi görüşüm. Bir yere götür beni mesela. Gözünü bir kapat, bir açıyorsun Meksika'dasın. Aç gözünü Meksika'nın böyle dar sokaklarında ya da böyle köprü altı manzaralı yerleri gibi. Sonra bir bakıyorsun medeniyetin böyle, medeniyetin demeyeyim de paranın kokusu var böyle. Paranın tam merkezinde hissediyorsun kendini. Yani dünyadan birçok ırktan birçok insan var burada. Yani New York'un merkezine gidiyorsun, bambaşka. Arka taraf çok büyük binalar. Paranın asıl merkezinin döndüğünü görüyorsun. Biraz uzaklaşıyorsun şehrin dışına. Çok güzel böyle Amerikan filmlerdeki gibi çitlerle çevrili, yemyeşil doğanın üzerine kurulmuş evler. Güzel yani, insanların yaşantısı güzel. Ben beğendim Amerika'yı ama dediğim gibi sadece ilk günler New York'un merkezinde çok kaldım. İlk 2-3 gün. O gürültü, o patırtı Avrupa'dan direkt gelmiş birisi olarak beni biraz yordu yani. Biraz yorucu geldi bana. O yüzden biraz dedim acaba ben burada yapar mıyım yani. Ama sonra düşündüm ki New York'un içinde yapacağız diye bir kaydı yok. Eğer bir gün gelirsek daha başka yerleri, güzel yerlerinde gördük. Başka yerlerde yapılabiliriz ama büyük yer. Paranın merkezi olduğuna kanaat getirdim yalnız. Para burada abi. Para var yani. <laughs> Amerika'da para var.
Sen Avrupa'nın birçok ülkesinde defalarca gezdin. Avrupa'da görmediğin yer kalmadı hemen hemen. İşte bana Avrupa ile Amerika'yı bir kıyaslar mısın?
Ya Avrupa ile Amerika'yı kıyas şöyle söyleyeyim sana. Ya şimdi buraya gelecek veya orada kalacak insanların biliyorsun bazen sen de telefon görüşmelerime yoğun telefon trafiğim oluyor, denk geliyorsun. Şimdi bazı insanlar var mesela, orası onlara daha mantıklı geliyor. Çünkü adam diyor ki ben çocuğumu huzurla hafta sonu böyle karımla çocuğumla huzurla yaşayıp piknik yapabileceğim sessiz sakin böyle bir emeklilik tadında bir yer düşünüyorsanız o zaman Avrupa'yı tercih etmeniz biraz daha o kafa yapısıyla düşünüyorsanız biraz daha mantıklı geliyor. Ama ben geleceğim para yapacağım diyorsanız burası biraz daha hızlı, biraz daha gürültülü ama benim nazarımda 3 katı 4 katı fazla para var yani. 3-4 katı para var oradan yani maaş düzeyine bakarsan orada ben iyi bir tırcının normal şartlarda normal çalışarak alacağı para işte 3000 dolarken 3000 euro iken burada 12.000 dolarlara kadar çıkabildiği söyleniyor. Öyle de görüyoruz. Minimum 10.000 dolardan başlıyor iyi bir tırcının. Yani o yüzden para için burası ama emeklilik yaşayayım, sakin bir hayat sürdüreyim. Böyle cumartesi pazar tatil, sessiz, sedasız, daha böyle Ne diyeyim böyle daha huzurlu bir hayat için Avrupa tercih edilebilir bence. Benim şahsi görüşüm.
Zafer Kaptan, sence Amerika pahalı bir ülke mi, ucuz bir ülke mi?
Ayran içersen pahalı. <laughs> Ayran içmezsen sorun yok. Çünkü arkadaşlar ya şöyle söyleyeyim ben bugün işte biliyorsun gelirken biraz önce araca benzin doldurduk. Yani bugün bir arkadaşının arabasıyla bir yere gidip yani böyle kilometreye ölçersin Türkiye'de. Böyle ona göre koyarsın mazotu. Yani burada biz 2-3 güne bir kimin canı isterse aracın deposunu doldurabiliyor. Çünkü koymuyor. Oturuyorsun bir yerde iki tabak yemek yiyorsun. Oraya verdiğin parayla bir jipin deposu, boş bir deposunu ağzına kadar benzin doldurmak aynı para. Biz de işimiz arabayla ve sürekli dolaşmakla olduğu için ben olayın o tarafından bakıyorum biraz. Yani o yönden ucuz. Ama yani bugün de fast food olarak baktığın zaman oturup bir fast food bir şeyler yiyeyim tek kişi kalktığın zaman 15-17 dolardan aşağı kalkamazsın. O fiyatlarda dolar, euro aynı kefeye koyarsan hemen hemen aynı diye düşünebilirim. Hemen hemen aynı. Belki bir tık daha yüksek olabilir. Çünkü ben bugün Türk marketine gittim. Türk marketinde böyle uzun peynirler olur. Bazı markaların Türk peynirleri. Ben Avrupa'da onu 9.80'e 10'a falan alıyordum. Bugün 12-13 bandında gördüm. Yani 10 euro ile 13 dolar arasında küçük bir fark var. Ama kazancın 3,5 katı 4 katı fazla olduğu bir yerde bence uygun yani. Pahalı bir yer değil bence Amerika. Bence değil.
Şimdi senin çok fazla sevenin var, takip edenin var. Bu Amerika'ya gelmek isteyen arkadaşlara ne önerirsin?
Ya ben zaten onu şeyde de söylüyorum sürekli, biliyorsun sen de bizim kendi bir özel grubumuz var, WhatsApp grubumuz var. Orada da ben bunu çok dile getiriyorum yakından arkadaşlara. Ya şimdi insanlar bir kere her şeyden önce, ben bunu Almanya'daki arkadaşlarımda da yaşadım. Birkaç kişiyle tanıştım Almanya'da. Oradan bir kesit vereyim müsaadenle. Adam bir şekilde kendini Almanya'ya attıracak bir yöntemi bulmuş oturumla falan. Adam cebine 50 dolar 50 euro para koymuş. Köln'ün merkezine inmiş. Abi ben iş yerine gideceğim ama kalacak yerim yok. Velhasılı kelam. Yani hazırlıksız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Buraya gelen adam bana sorarsanız ben oraya gideyim de rezil olmayayım diyorsa bence 10 bin dolar cebinde para olmalı bir kere ilk etapta. Çünkü öyle hani gelirim hemen işte hemen delivery yaparım. Gelirim hemen işte ne diyorlar Uber yaparım falan. Bunlar öyle hikaye, öyle basit olacak şeyler değil arkadaşlar. Çünkü burada Uber yapmanın da bir şekli var, bir kanunu kuralı var. Bırak delivery yapmanın da bir kanunu kuralı var. Yani delivery yapıyorsunuz başkasının hesabıyla, insanlar burada birbirine yardımcı oluyorlar. Sonra onlar da işe uyandılar. Bu sefer Ekran görüntüsü istiyor 2-3 günde bir sefer. Yüz tanıma istiyor. Sen Ahmet'in Mehmet'in uygulamasını kullanıyorsun. Yüz tanımayı nasıl yapacaksın? İkide bir de yüz tanıma istiyor. Yüz tanımayı veremediğin zaman hesabı bloke ediyor, kapatıyor. Bir kere buraya gelmeden önce asıl hatayı şeyde yapıyorlar. Buraya gelmeden önce yapıyorlar. Yeterli hazırlık yapmadan işte kendi başlarına biz nasıl alırız vizeyi diye vize danışmanına gitmeden, iyi bizim gibi buraya gelmiş, bu işi vizeyi almış, inceliklerini bilen insanlardan herhangi bir fikir birliği yapmadan, sormadan, soruşturmadan hemen gidiyorlar. Oraya yazılıyorlar, randevu alıyorlar ve sonra red diyorlar. Şimdiki redler eskisi gibi değil. Eskiden bir gün red yedin mi ertesi gün bir daha randevu alıyordun. Şimdi 24 aydan önce randevu vermiyor. O işler de biraz sıkıntılı duruma girdi. Bir kere buraya gelmeden önce, her şeyden önce sen kendinden biliyorsun, benden biliyorsun. Pasaportlarımızı nasıl altlarını doldurduğumuzu, belgelerle desteklediğimizi, o şekilde geldik buraya. Bu gelinceye kadar yapılacak şeyler. Geldikten sonra da buraya hazırlıklı gelmek lazım. Bakın bana, ben şu an istesem burada kalırım. Bir şekilde kalırım. Ama ben kalmadım. Geri döneceğim. Burada hazırlıklarımı yaptım. Ehliyetimi. Hala hazırlık dönemindeyim. Yani bazıları var benim durumuma gelse o tamam ben geldim artık geri dönmem. Bir şekilde sokakta yatarım, şişe toplarım, karton toplarım, kalırım diyorlar. Ben onun tarafında değilim. Ben de kalsam kalırım. Ha gitmiyorum derim. Şimdi kim beni kovalayacak buradan dışarıya? Gitmiyorum derim. Kaldım ben burada. Tamam istem kalırım. Ama iş o değil ki. Bakın ben geri dönüyorum. Niye? Ehliyetimi almışım, banka hesaplarımı açmışım, kredi kartımı almışım. Yani adresim var, kalacak yerim var, evim var, her şeyim var ama gidiyorum geriye. Çünkü neden? Daha erken, daha biraz daha hazırlık yapıp daha sağlam gelmelerini ben tavsiye ederim ancak. Benim düşüncem bu yönde.
Buraya şimdi plansız gelenler var. O plansız gelenler neyle karşılaşıyor gördün sen. Onlardan biraz bize onlardan bahsetsene.
Maalesef. Ya şimdi maalesef demin dedim ya Almanya'da kalan birkaç kişi gördüm diye. Burada da aynısını gördüm. Yani adam diyor ki şu yapıyla geliyor. Ya diyor ben diyor burada aç yaşayacağımı orada tok ölürüm diyor. O yapıyla geliyorlar. Şimdi burada sokakta yatan Türk de gördüm. Hani homonos mu diyorlar. Evsiz.
Aman ya.
Ha, onun gibi yatanlar, orada burada 3 kuruşa çalışıp cebine ekmek parasını dolduranlar da gördüm. Arkadaşlar Türkiye'de yeseniz bir ekmeğinizi içine biraz peynir koyup yiyeceğiniz. Burada da yeseniz aynısını. Ha orada sürünmüşsünüz, ha burada sürünmüşsünüz. Eğer buraya geldiğinizde kendinizi ve ailenizi yetecek kadar fazlasıyla parayı kurtarıp, kazanıp kurtarıp gönderemiyorsanız burada bu rezilliği çekerek gelmeyin arkadaşlar. Hazırlıksız gelmeyin. Hani adam cebine koymuş 500 dolar, Atmış kendini buraya. Ya neyine yetecek senin 500 dolar? Ben 11 gündür buradayım. Hakan çoğu zaman eli cebime attırmadığı halde benim gene 1500 dolar param gitti. Hani para gider arkadaşlar. Yani gider. Çünkü biz şu an turist gibi geldik, geziyoruz. Sürekli para harcıyoruz. Yani bugün en kötü yerde yemek yediğin zaman 25 dolar paran gidiyor tek kişi. Günde iki kere yesen 50 dolar. 10 günde biter yani paran. O yüzden çok kötü durumda insanlar gördüm. Buradaki Türkler de artık o kadar çok insan gelmiş ki bir kişiye yardım etmiş, ikiye yardım etmiş, üçe yardım etmiş, beşe yardım etmiş. Onlara da kızmıyorum. Artık kimse kimseye yardım etmiyor burada arkadaşlar. Burada hani şey diyorlar işte Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yok. Kimse kimseye yardım etmiyor diyorlar ama ben olayı biraz da öyle bakmıyorum. Şöyle bakıyorum. O adamlar o hale gelinceye kadar acaba nasıl yardımlar yaptılar da nasıl kazıklar yediler? Nasıl bir ihanetler gördüler? Nasıl hainlikler gördüler? De ondan sonra bana ne lan gelirken bana mı sordu diyorlar. O yüzden güvendiğiniz bir yer, sağlam bir yer yoksa %100 emin değilseniz öyle kafanıza göre çıkıp gelmeyin. Hazırlıklarınızı yapın. Her şeyiniz tam olsun. Öyle gelin arkadaşlar. Ya da bir kere gelin görün. Eğer vizeyle geliyorsanız burada bir bakın. Direkt gemileri yakmayın. Kalın burada bir 10 gün, 15 gün, 20 gün, bir ay. Nasıl bir işlem başlatacaksınız öyle başlatın. İyi karar verin. Çünkü işimi başlattıktan sonra geri dönen insanlar da çok duydum ben. Deportlarını istiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu sefer bir de Amerika hayal oluyor. Bir daha hiç giremiyorsunuz. Yani kötü yani. O yüzden iyi düşünün, taşının. Ona göre hazırlıklı gelin.
Zafer Kaptanım şöyle bir arkaya bir New York'a bak bir. Ne hissedeceksin? Özleyecek misin?
Ben özlemeyeceğim, geri geleceğim de buna bakıp ne söyleyebilirim biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Söyle bakalım.
Para orada. Yemin ederim orada para. Bak yemin ederim para orada. Adamlar şu helikopter sesi duyuyor musunuz? Şu helikopter sesini duyuyor musunuz? Al bak şimdi beni. Helikopteri zor görür de. Şu karşıda arkadaşlar insanlar geliyorlar oraya. Bir helikopter pisti var. Hemen asfaltın kenarında. İnsanlar geliyor, içine biniyor. 165 ile 250 dolar arası para verip New York'un üstünden komple dolaşıp geri geliyorlar. İnsanlar yani bunu şeyle yapıyorlar. Helikopterle geziyorlar. Devamlı New York'un tepesinde hep dolaşan helikopterler var. İlk geldiğim gün ne olduğunu anlamamıştım. Şimdi çok iyi anlıyorum. Sürekli burada insan gezdiriyorlar. Yani para var arkadaşlar. Avrupa'da 10 senede yapacağınızı burada inanın 2,5 senede yaparsınız. Ben buna inanıyorum. Ne insanların ne kötü şartlarda ne paralar kazandığını gördüm. Para kazanılıyor ama işte dediğim gibi hazırlıklı gelmek çok önemli maalesef.
Evet, bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz Zafer Kaptan'a.
Ben teşekkür ederim.
Zafer Kaptan'a şimdi sorusu olan arkadaşlar hemen alta yorum yazabilirler arkadaşlar. Zafer Kaptan hepsini teker teker ilgileniyor.
Bugün son günüm bu arada, yani onu da söyleyeyim, son günüm. Yarın bugün ayın 6'sı, Temmuz 6. Yarın uçağım var arkadaşlar. 8'inde Allah nasip ederse İzmir'deyiz. Tekrar Hollanda'da işimizin başına döneceğiz arkadaşlar tatilden sonra.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.